E, gebelik ve gebelikte e, beslenme ile ilgili sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Çok da sevdiğim bir arkadaşımı şimdi davet etmek istiyorum. Çok pardon. Şimdi Nihan Hanım'ı bekliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcucuğum. Herkes hoş geldi yayınımıza.
Evet, evet, hoş geldiniz. Bakalım sırayla yavaş yavaş geliyor. Şu an otuz kişi gelmiş. Birazcık bekleyelim istersen. Nasılsın Nihan'cığım?
Olur. İyiyim. Senin sorularını hazırladım. Ee, şöyle benim bir antika kutum var.
Wow, süper.
Bunun içerisinden tek tek soruların gelecek.
Ben de hazırladım bu arada. <laughs> Sorular hazır tabii.
Bomba sorularla, hastalarımdan gelen bomba sorularla sana geliyoruz.
Süper. Harika. Süper. Çok keyifli geçeceğine inanıyorum. Ee, şimdi e, şöyle bir başlayalım istersen.
Ben de.
İstersen ben başlayayım soruyla. Benim canlı yayınım burası.
Olur, tabii ki.
Bakalım. İlk soruyu çekiyorum Nihan'cığım. Bu arada e, altta hani yine e, aklınıza spontan sorular gelirse onları da yanıtlıyor olacağız zamanımız kalırsa. E, şu anda yavaş yavaş daha da artmış vaziyette. Evet, ilk soruyu çekiyorum ben.
Hadi bakalım.
Bakalım ne gelmiş? Karın çatlaklarım oluşmaya başladı. Ne yapmalıyım? İlk soru.
Karın çatlaklarımızı aslında oluşmaya başlamadan önce engellemeliyiz. E, genellikle bu da karnımızın büyümeye başladığı yirminci hafta civarında. E, benim en çok önerdiğim aslında doğal nemlendiriciler. E, zeytinyağıyla, özellikle banyo sonrasında zeytinyağıyla masaj yapmak. Piyasada çok fazla en ucuzundan en pahalısına kadar kremler var. E, yani farklı kişilerde farklı etkiler gösteriyor. Çünkü hepimizin kolajen dokusu farklı. E, aslında bu tamamen kolajen dokumuzla alakalı. E, yani önemli olan nemlendirmek, nemlendirici olarak da zeytinyağını ben öneriyorum. Argan yağı kullanılabilir. E, badem yağı önermiyorum çünkü kıllanma artışı yapıyor. Bunun dışında Mustela ürünlerinin kremlerini ben çok beğeniyorum. E, anti-stretch mark kremleri var Mustela'nın. Bunları yirminci haftadan itibaren göbek bölgemize, e, basen bölgemize ve göğüs bölgemize, özellikle meme başlarına sürülmesini öneriyorum Burcucuğum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Yine e, merhabalar bu arada herkese. Şu an selam veriyor herkes. Evet, e, istersen senin sorunu alalım.
Alıyoruz.
Evet, hazırım.
Hemen sorumuzu açtık.
Evet.
Sorumuz: Hamileliğe doksan kilo başladım. İlk üç ay diyet yapabilir miyim?
Hı hı. Şimdi e, bu dönemde ilk üç ay doksan kiloda yüksek de bir rakam olduğu için aslında e, bizim gebelik döneminde dokuz ila on iki kilogramlık ağırlık e, artışını normal kabul ediyoruz. Ancak gebeliğe fazla kilo ile başladıysanız, yani e, işte doksan ya da işte yüz yüz on kilolarla başlanan anne adaylarımızda da yedi ila sekiz kilogramlık e, gebeliği, hani ağırlığı tamamlayabilmek mümkündür. İlk üç ayda e, ağırlık artışını kaybettirmek de olabiliyor. Yani önerilebiliyor. Tabii ki yine kadın doğum doktoru arkadaşlarımızın da hani birlikte konuşarak da devam ediyoruz bu süreçte. Yeterli ve dengeli beslenerek, planlı e, hareket ederek, yani fiziksel aktivitelerimizi de uygun düzeyde tutarak hem bebeğin gelişimine katkıda bulunuyoruz hem de vücudumuzda oluşacak değişimlere kendimizi hazırlamış oluyoruz. Bir kere şöyle de bir gerçek var. Hamilelikte işte sen iki canlısın denilerek çok daha fazla annelere besin tüketimi yaptırılabiliyor. Gebelikte e, genelde senin de çok karşına gelmiştir hani.
Senin iki kişilik yemen lazım şeklinde.
Değil mi? Aynen öyle. Toplumun da baskısı oluyor bu süreçte. Yani çok daha fazla tüketişte bebek beslenemiyor, e, zayıf kalacak şeklinde. Senin de çok vardır bu konuda çok fazla hikayen.
Kesinlikle.
Evet. Evet.
E, sen e, hamilesin, iki kişilik yemelisin. Hatta işte ikiz olanlara sen iki can taşıyorsun, üç kişilik yemelisin. E, sonrasında annenin ne olacağını kimse düşünmüyor. Ben zaten böyle durumlarda hastam bu şekilde kilolu başladıysa mutlaka öncesinde diyetisyene yönlendiriyorum ya da e, diyetisyen kontrolünde gebeliği boyunca gitmemiz gerektiğini söylüyorum. E, tabii ki herkesin kilo alım e, oranı farklı olacaktır. Ama e, benim de önerim mesela doksan kilo başlayan birinin mutlaka diyetisyen kontrolünde e, aylık sizin verdiğiniz o diyet listeleri var ya, sen hazırlıyorsun ilk ay için, ikinci üç ay için, üçüncü ay için. Onları takip etmeleri için sana yönlendiriyorum.
Kesinlikle. Şimdi gebelikte bebeğin büyüme ve gelişmesinin annenin aldığı besinlere, yani plasenta yoluyla taşındığı sonucu zaten net ortada. Aynı zamanda annenin depolarından da karşılandığı için bu besinler, yani iyi beslenme başlangıçta annenin sağlıklı bir beden yapısına sahip olması gerekmekte. Hamilelik boyunca bebeğiniz ve sizin ihtiyacınız olan besin öğelerini yeterli miktarda almak, dengeli beslenmek önemli. Bebeğin ihtiyacını karşılayabilmek adına biz hani ilk trimester, ilk üç ay, ikinci üç ay, üçüncü üç ay şeklinde e, aralıklara böldüğümüzde ilk üç ayda çok ağırlık artışını e, gerek duymuyoruz. İkinci üç ayda ise e, normal beslenmesine ekstra üç yüz kalori, e, sonrasındaki e, üç ayda ise dört yüz kalori, dört yüz elli kalori ile sonlandırmayı yapıyoruz. Çünkü hani bebeğin ihtiyaçları ve gereksinimleri de bu süreçte arttığı için Şimdi burada üç yüz kalori dendiğinde aslında baktığında işte annenin normal beslenmesine ek olarak belki işte bir iki tane daha altmış gram belki hani bir, bir tık daha et miktarını tüketiyor olmak, işte kalsiyum miktarını belki bir bardak ya da iki bardak artırıyor olmak da aslında o ihtiyacı karşılayacaktır tabii ki. Ama annenin kan değerlerine, altta yatan e, sonuçlarına, bulgularına göre de listeyi e, revize ediyoruz. Haftalık bazda da kontrolünü gerçekleştiriyoruz. E, uygun ağırlık kazanımı bebeğin doğum ağırlığını da etkileyecektir. Eğer vücut ağırlığında e, artış e, çok fazlaysa bu e, sanılmasın ki bebek de çok yüksek bir kiloyla e, ağırlık olmuyor. Hatta bebek bu dönemde hani çok da hani beslenemiyor da hatta. Ee, önemli olan nokta e, alınan enerjinin kaliteli olması, vücuda giren besinlerin sağlıklı olması diyoruz.
Hı. Bu noktada ben de sana şöyle bir artıda bulunmak istiyorum. Az önce çok güzel değindim plasentadan e, geçişe. E, plasenta tabii ki ilk on üç haftada oluşmuyor. on üçüncü haftadan sonra oluştuğu için ben hastalarıma her zaman şunu söylüyorum.
Hı hı.
İlk üç ay aslında bebek annenin içinde olanları, onun dokusunda olanları sömüren bir parazit gibidir.
Hı hı.
Anne ne zaman yemeye başlamalı? Yemek önerileri aslında on üçüncü haftadan sonra, yani plasenta oluştuktan sonra annenin yediği bebek gidecek. O yüzden ben de bu konuda seni destekliyorum.
Kesinlikle. Yani burada aslında şimdi bunun e, haricinde bir de ekstradan hani düşük e, beslenen, az kalorili beslenen, çok daha fazla işte kilo alırım korkusuyla az tüketim yapan anne adaylarımız da var burada Nihan'cığım. Burada da hani bebeğin sağlıklı beslenemiyor olması, yani o dengenin çok iyi ayarlanabiliyor olması lazım. Bu arada bebeğin hani iki nokta sekiz kilogramın altında doğuyor olması düşük doğum ağırlıklı e, diyoruz tabii ki. Bu noktada da hani annenin de o dengeyi iyi ayarlayabilmesi gerekiyor. Yani kilo alacağım korkusuyla da hiç tüketmemek de büyük sıkıntı.
Ben kendim kadın doğum uzmanı olarak yaptığım hatayı hemen anlatayım. İlk gebeliğinde yirmi altı kilo almış biri olarak e, tabii e, doğum bitti. İşte ben hep böyle zayıf olmaya alışkınım. Sonra e, ikinci gebelik olunca yirmi altı kilodan çok korktum ve gebelik boyunca Nesfit'le beslendim. Ondan sonra bebeğimde gelişme geriliği başladı. E, tabii çok pişman olmuştum ama iş işten geçmişti. Ondan sonra ne yesem de düzelmedi. O yüzden dediğin çok doğru. Doğum ağırlıklı bebeğe de sebep oluyor. Ben işte kilo almayayım, zayıf kalayım diye. Yani ben e, bilinçli olduğum halde bu hatayı ben bile yaptım yani. <laughs>
İşte bazen yapabiliyoruz böyle işte e, acaba bir şey mi olacak noktasında falan. Bir de çok daha fazla düşündükçe galiba hani daha da fazla e, insan hata yapmaya meyilli oluyor. Mutlaka işte böyle birbirimize destek olarak da e, devam etmek gerekiyor. E, ben bir soru çekmek istiyorum sana uygun olursa. E, bakalım e, ne soru gelmiş. Evet. E, şeker yüklemesi testi zararlı mıdır? Yaptırmalı mıyım? yirmi beş haftalık gebeyim.
Ee, şeker yükleme testini e, iki gündür canlı yayınlarımızı takip edenler e, hastalarım da duymuşlardır. Ben kesinlikle ve kesinlikle sadece ben değil, Türk Jinekoloji Obstetrik Derneği, Amerikan Diyabet Derneği, Diyabet Derneği şeker yükleme testinin yapılmasını öneriyor. Ee, bir hocamız, isim vermek istemiyorum, bir dönem e, işte ortaya şeker yükleme testinin bebekte şeker hastalığına sebep olacağına dair açıklamaları oldu. Daha sonrasında kendisi bu nedenle tabii e, meslekten men edilmekten gider şeyler oldu. Şimdi önce şöyle anlatayım. Şeker yükleme testinde verdiğimiz şeker eşittir iki dilim baklava ya da bir hamburgerin dörtte biri şeklinde yetmiş beş gram bir şeker. Sadece biz bunu kontrollü bir şekilde veriyoruz. Ee, ama bilinmeyen bir şeker hastalığı, özellikle bebeğin doğumundan sonra bebekte bir kere iri bir bebek olması, kan şekerinin düşmesi bebeğin, e, bir takım nöbetler geçirebilmesi, annenin e, kontrolsüz bir şekilde kilo alması şeklinde bir sürü komplikasyonla sonuçlanabilir. Şeker yükleme testinin yirmi dört ve yirmi sekizinci hafta arasında yapılmasını kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Açlık, tokluk, kan şekeri bu.
Kan şekerinin sürekli regüle halinde devam edilmesi gerektiğini, yani vücuda ben buradayım, sağlıklı besleniyorum algısını da oluşturmak gerekiyor. İki buçuk üç saatte bir ara öğün takviyeleriyle sağlıklı bir şekilde besledikten sonra o sürekli açlık hissini bastıracağız diye düşünüyorum açıkçası.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ee, ben çekiyorum o zaman. Hazır mıyız? Çok güzel sorular gelmiş bu arada.
Hazırız.
Çok teşekkür ediyoruz. E, midem sürekli bulanıyor. Kaçıncı haftaya kadar devam eder?
Mide bulantıları bizim başımızın en büyük derdi. Hamileyken özellikle ilk on dört haftada. Şöyle söyleyeyim, mide bulantılarımız genellikle e, bebeğin kalp atışlarının başladığı yedinci hafta civarında başlayıp e, on dördüncü hafta civarında bitiyor diye e, biz biliyoruz ama doğuma giderken bile kusan hastalarım olduğunu söyleyebilirim. E, bu noktada benim hastalarıma takım öncelikle doğal önerilerim oluyor. E, bunları tabii ki biraz sonra zaten bunu sana paslayacağım mutlaka, doğal önerileri. E, bir takım doğal önerilerle beslenme şeklinin değiştirilmesiyle ki e, bunları sana soracağım, e, yönlendiriyorum. E, önce sen anlat istersen beslenme şeklinde ne tür değişiklikler yapabiliyoruz. Ondan sonrasında ben beslenme noktasında yetişmediğinde biz ne yapıyoruz ona devam
Tabii. E, tabii ki ilk dönemlerde gerçekten bu çok normal. Bir kere e, çok böyle hani e, kokulu ve yoğun yağlı kızartmalı yiyeceklerden uzak durulmasını istiyoruz. Hatta evde yemek pişirmeyi bile reddeden danışanlarımız oluyor. Orada tabii ki eşlerden ve aile bireylerinden de destek de istiyoruz. Birlikte hani kokusu olmayacak.
ediyoruz. Yazmayın. O yüzden e, bu konuda rahat olsun.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok da güveniyoruz zaten size. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Gelsin mi yeni soru?
Tabii.
Evet.
Altta sorular çok fazlasıyla gelmeye başladı bu arada. Galiba bizim canlı yayın süremiz olacak.
Evet, biz, biz, biz evet hem uzatabiliriz de bu soruları da bir an önce e, bitirdikten sonra da ekrandan da elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
E, çok güzel bir soru. Doğal folik ise, asit içeren besinler nelerdir?
Hı hı, güzel.
Şimdi hastalarımızın kafasında şöyle bir soru işareti oluştu. Bundan yaklaşık iki ay öncesinde bir profesör televizyona çıkıp folik asit kullanımının bebeklerde otizme sebep olduğu şeklinde bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Ee, tabii şimdi ben artık aynı şeker yüklemesinde bu soruyu da çok alır oldum. Folik asit kullanmalı mıyım? Bunu soran hastam da muhtemelen bunu düşündüğü için doğal olarak folik asiti nerelerden alabilirim diye sormak istemiş.
Güzel, süper. Şimdi e, tabii her şeyin doğalından başlangıçta gebelikten itibaren yana olduğumuz için e, biz de bu noktada e, besinlerimize, yani diyet listemize e, kuru baklagilleri, e, kuru baklagillerden işte fasulye, bezelye, mercimek gibi ekleyebiliyoruz. Aynı zamanda kuşkonmaz bu arada e, içerisindeki folat içeriği, yani özellikle e, vitamin ve mineral takviyesinin yanında yarım kase pişirilmiş kuşkonmazın yaklaşık doksan gram.
Diyoruz.
Hı hı.
Ee, tek bir ekstra durumumuz var. Şimdi demir preparatları ilaç olanlar genellikle e, bağırsak düzenini çok etkiliyorlar. Ee, kabızlık yapıcı, işte e, ishal yapıcı, herkes de farklı etkiler gösterebiliyor.
Karanlık kalmış hakikaten benimki biraz.
E, o yüzden eğer ki demir değerleri normalse, hemoglobin değeri on ikinin altında değilse <clears throat> doğal demir içeren besinleri e, de yani almayın ilaç, tamam kabul ediyorum ama doğal demir içeren besinleri e, tüketin diyerek bu noktada sana soruyorum.
Hı hı.
Doğal demir içeren besinlerimiz nelerdir?
Güzel. Güzel. Şimdi tabii ki bu dönemde ister istemez kabızlık problemi, hani demir, e, har, e, bu arada e, kabızlık için demir içeren besinlerden bahsediyorsun. Bir daha alabilir miyim soruyu?
Şöyle e, demir tabletleri bizim hastalara dışarıdan verdiğimiz demir tabletleri kabızlığı çok fazla yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle hastalarımızın e, eğer ki kan değerleri çok çok düşük
Sekiz kitap gibi kullanıyor değil mi?
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
değerlerde değilse ve depoları doluysa kullanmak istemiyorlar. Çok rahatsız oluyorlar.
Gerçek ama değil mi?
Çünkü burada hemoroid vesaire gibi başka türlü sebep oluyor. Bu nedenle e, ben onlara diyorum ki o zaman demir içeren, yani doğal yollarla demiri mümkün olduğunca almaya çalışın.
Hı hı.
Bu noktada
Açısından e, zengin bir aperatif olacaktır. E, kaju gibi, Antep fıstığı ile başlayıp böyle hani e, kuru erik, hurma, e, özellikle hurmayı da sizin de hani e, gebelik döneminde o e, işte
Ben atlıyorum ki şey olmasın yayında.
kesinlikle.
Bir saatin hepsini alamam artık.
e, önerdiğinizi de biliyorum. Hurma ile ilgili de e, bir e, soru da sormak istiyorum.
Falan düşürmem lazım. Bir saat alamıyoruz.
Nedir bu hurmanın durumları? <laughs> Bir anlatabilir misiniz bize?
Şöyle, e, ben hurmayı özellikle e, otuz yedinci haftadan sonra rahim ağzına doğuma şimdi hurma e, bizim doğum hormonumuz olan e, oksitosini içeren bir e, meyve.
Hı hı.
O yüzden otuz birinci haftadan sonra ben hastalarıma mutlaka sabah üç, öğlen üç, akşam üç şeklinde hurma almalarını öneriyorum. Ee, tabii bazı sorular alıyorum bununla ilgili. Peki erken haftada eğer yersem hurmayı acaba bu erken doğum tehlikesine ya da düşük tehlikesine yol açar mı diye. Hayır. Çünkü vücudumuzun, yani rahim ağzımızın belli bir hazırlığa, belli bir aşamaya gelmiş olması gerekiyor. Hurmanın içerisindeki oksitosine cevap vermesi için. Hatta ben özellikle senin bahsettiğin o açlık krizleri için, e, tabii ki sen çok daha iyi bilirsin bu konuyu. Hurmanın çok güzel e, şekeri dengelediğini ve o açlık hissini bastırdığını düşünüyorum. Ama özel olarak doğum için soruyorsan, evet otuz yedinci haftadan sonra e, hafta hafta miktarını biraz daha arttırmak üzere doğuma e, günlük üç öğün düzenli olarak hurma yenilmesini ben çok güzel, e, düzgün bir şekilde yenmesini öneriyorum. Bir baskı var. Özellikle ilk gebeliklerde, ilk annelerde e, işte bunu yersen sütün artar, şunu yersen sütün artar. Herkes o kadıncağıza eline önüne geleni geliyor. E, ondan sonra tabii onlar e, o kilolar kurtulmak için e, hatta bu konuda çok ciddi depresyon geçiren hastaların da olduğu.
Hı.
O yüzden şu an senin bu önerilerin çok kıymetli için.
Kesinlikle. Şimdi burada zaten hani bizim söylediğimiz şey, evet kalori artışının olması gerekiyor ama artı beş yüz kalori emziren annelerimize gayet yeterli olacaktır.
Hı.
Bu beş yüz kalori tabii ki annenin ihtiyacına, bebeğin ihtiyacına göre planlanmakta, programlanmakta. Yani ihtiyacından daha az kalori almak da sıkıntılı. Hem annenin sağlığı için zararlı hem de süt miktarının azalmasına neden olabiliyor. Süt üretimi için bir kere e, bol sıvı tüketilmesi sadece.
Hı.
Çok daha fazla protein, enerji ve vitamin alınması gerekmekte. Ama burada dediğim gibi tamamıyla kişiye özel olması, bebeğin ihtiyacı, annenin kilogramı, annenin vücut e, kompozisyonu, bunların hepsi çok önemli. E, yani bu süreçte söylemek istediğim kısaca özet şu: evet e, emzirirken zaten kilo verilir ama e, mutlaka bir uzman kontrolünde e, ve bu süreçte fazla kiloları vermek için acele etmek de doğru değil. E, hızlı kilo kaybı için de yapılan düşük kalorili e, diyetlerin annede ciddi derecede böyle e, eritebilmek adına bayağı, çünkü bende soru var, uygun olursa ikişer ikişer hızlı bir şekilde sorularımızı eritelim. E, çünkü bayağı soru gelmeye başladı.
Tamam.
Bir tane daha çekiyorum. Bakalım hızımızı almışken. E, aa, evet, güzel. Gebelikte folik asit kullanımı şart mıdır? Biraz önce zaten e, cevapladığımız bir soruydu bu.
Bu cevap verdim. Evet, etkilemiş olabilir. E, bu nedenle mutlaka yakından etmesi gerekir gebeliğin. Ama dediğim gibi bu süre dört hafta etkilememiş. Yani günü geçmediyse annemizin, günü geçmeden önce içtiyse sıkıntı yok. Ama günü geçtikten sonra alkol aldıysa mutlaka e, bunu doktoruna söylemeli, yakından takip edilmeli. E, ikili üçlü testleri, gerekirse N I P T dediğimiz genetik testleri ve özellikle beş aylık detaylı ultrasonu mutlaka yapılmalı. Çünkü fetal alkol sendromu ciddi bir sendrom.
Yüzde onluk kısmı olarak ilaça, e, insüline vesaire ihtiyacı. Senin sorunu atlamış oldum ama <laughs> e, zaten az önce de değinmiştik gestasyonel konusuna. Gerçekten bu noktada e, siz bizim için çok önemlisiniz.
Teşekkür ederiz. Şimdi biz de burada zaten hani sizden gelen e, danışanlarımız, gestasyonel diyabetli olan hastalarımızı zaten bir onluk peri-, on günlük periyotta takibini gerçekleştiriyoruz. Hatta ben diyorum ki e, doktorunuza da sürpriz olsun. İşte açlık tokluk ölçümlerini yaptırıp böyle hani, e, on gün içerisinde inanılmaz fark ediyor.
Hı.
Yani ben e, şu ana kadar e, gestasyonel diyabet, bu arada hani birçok e, hastam vardır. Onlara da çok öpücüklerimi gönderiyorum. E, on günde inanılmaz derecede fark ettiğini, çünkü çok korkarak da geliyorlar. Yani ben insülin kullanmak istemiyorum deyip böyle endişeyle, panikle de geliyorlar. Ee, orada kaygılanmamaları gerekiyor.
Hı.
Büyük ihtimal zaten bu süreçte e, yanlış besin tüketimi de ciddi anlamda etkilediği için anında toparlayabiliyoruz. E, tamamıyla annenin e, ihtiyacına göre, şeker durumuna, şekerinin ne kadar yüksek olduğuna göre programların revizesini gerçekleştiriyoruz. Burada e, sık sık beslenme
Kilolu olmak hamile kalmayı zorlaştırır.
Tabii yani hani dediğimiz gibi tabii ki zorlaştırabiliyor orada. E, mutlaka sizin de öneriniz de bu doğrultuda. Öncelikle e, eğer ki yüksek bir doğum e, kilosuna ulaşmak istenmiyorsa ya da hamile kalmak isteyen anne adaylarında öncelikle zayıflama, zayıflama sonrasında da gebelik döneminde annenin çok daha fazla kilo almasını engellemek adına gebelik öncesi, gebelik ve emzirme sürecinde de beslenme programlarını bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Yine dediğim gibi destek olmaya biz hazırız bu noktada. Evet, ekrana geçelim şimdi. Birçok soru gelmiş.
O yüzden gözlüğümü taktım, <laughs> uzağı görmüyorum diye.
Ee, bakın.
Ee, istersen soruları sen, evet sen istersen ben biraz yukarı çıkayım.
Vallahi ben de çok gözlüğümü takacağım. Bakalım.
Ee, sorular senden gelsin.
Tamam.
Hanım'la bir ortak canlı yayınımız olacak. Ee, maalesef ben soruları sadece tecrübesiyle cevap verebilirim.
Kesinlikle. Buradan da yapalım.
Onda da iki kızımda da gaz problemi yaşamadığım için bunu direkt olarak cumartesi günü Filiz Hanım'a sormalarını isteyeceğim.
Kesinlikle. Buradan da bunun duyurusunu yapalım. Ben de katılıyor olacağım bu arada.
Hmm.
Ee, şeker hastası olarak ve on dört haftada altı kilo ile kesinlikle e, kontrol altına alınmam lazım. E, tabii ki bekleriz. Yani yardımcı olmak isterim e, bu konuda. E, de çok korktuk bu noktada. Güzel bir soruydu. Teşekkür ederiz. E, evet, bağlantı koptu. E, saat e, ulaşmış vaziyetteyiz. Ben yayını tekrardan bağlayacağım. Birçok saat toparlayabilirim.
Bir, e, ilk haftadan itibaren sigara içmeyi kesinlikle ve kesinlikle yasaklıyorum. Sigara yasak.
E, ara öğün hakkımızdan vazgeçerek hani süt e, grubu yerine sütlü bir tatlı bir dilim tüketebilirsiniz.
Ha, ben şunu önerebilirim. Çok, çok bağımlı olan ve hiçbir şey yapmayan hastalara, yani bu konuda hiçbir şekilde e, vazgeçemeyen hastalarıma, e, bu arada bunun da e, duyurusunu yapayım. Bir e, bilinçaltı terapisti arkadaşımızla bir canlı yayınımız olacak. Özellikle sigara konusuna da değineceğiz. E, mutlaka hastalıkları uzmanı ya da psikolog yardımı almalarını öneriyorum.
Bu gebe değilse kişi, yani gebelik döneminde e, diyet yapılması noktasını bu arada ben de sana soracağım, hani ne öneriyorsun gebelikte e, Ramazan'da oruç tutulabilir mi noktasında. E, ama benim soruma gelecek olursak Ramazan diyet listesi uyguluyoruz. E, sağlıklı beslenme kurallarını oturtup hani çok da keyifli bir şekilde geçen bir süreç zaten. E, bu Ramazan'da kilo artışı değil, e, Ramazan'ı çok keyifli hale getirip kilo kaybını ayda üç dört kilogram şeklinde de e, karşılayabiliyor. Çünkü vücudu şaşırtmak, biraz da yanıltmak, farklılaştırmak adına keyifli olacaktır.
Hı hı. E, ben şöyle Ramazan'da şu, e, ilk alabilirim.
Evet, e, güzel soru. Teşekkür ederim. Şimdi burada tabii ki kullanılmış olan e, bir ilaç varsa, hani te, kişi tansiyon hastasıysa, e, bazı ürünleri önermiyorum açıkçası ama ödem atmak için bir kere sıvı tüketimi, aynı zamanda özel karışım çaylar yapıyoruz. Mesela kiraz sapı doğal olarak hani demleyip içebileceğiniz, mısır püskülünün aynı zamanda idrar attırıcı özelliği vardır. Tercih edebilirsiniz. Ee, bu şekilde maydanoz sapı da olabilir aynı şekilde, hani idrar atıcı özelliği vardır. Bunların karışımını tamamıyla kişinin e, ne kadar ödemi olduğuna göre revize ediyoruz, gerçekleştiriyoruz. E, ne kadar koymamız gerektiğini miktarlarını. E, Hı.
Beslenme normal beslenme yerine geçer mi gibi bir soru aldık ama hastamız gebe mi? Ee, bununla ilgili istersen bir detay ver bize.
Tabii.
Ona göre biz cevaplayalım. Ee, gece yatmadan son bir saat bir şey içilip yenmemesini mümkün oldukça öneriyorum. Şimdi e, her gün süt içilmeli midir sorusunu bir de sana yöneltiyorum.
Hı. Şimdi tabii kişi eğer ki süte karşı bir itintisi ya da alerjisi varsa e, süt yerine geçen ürünleri de ekliyoruz ama e, eğer ki sütü seviyorsa ve hani ya da e, tüketemeyecek durumda e, değilse ben de öneriyorum. Çünkü kalsiyum içeriği açısından da çok önemli. E, süt ve süt grupları olmazsa olmazımız. Özellikle kabızlık için kefir mesela e, bu arada yine süt ve süt gruplarından doğal olarak önereceğim bir ürün.
Bomba, harika.
Kefir olmazsa olmazımız. E, yoğurt olabilir aynı şekilde. Ayran tercih edebilir kişi. E, bunlar süt ve süt grubu yerine geçmekte eğer kişi illaki e, sütü tüketemiyorum derse.
Şu an bir soru okuyorum. Nihan Hanım, ha, ikinci ayındayım. Oruç tutabilir miyim? Aslında az önce cevap verdik. Mide bulantınız yok, tutabilirsiniz. Ama mutlaka bir diyetisyen ziyaretinde bulunup iftar ve sahurda on altı saat açlığı nasıl dengeleyebilirsiniz? Bununla ilgili bir takım beslenme önerileri almanız gerekli.
Hı.
Aksi takdirde bebekte gelişme geriliği yaşayabiliriz çünkü diyorum ve e, devam ediyorum sorulara.
Endişe etmeyin.
Uyandığınızda ya da işte e, günün herhangi bir saatinde de metabolizmanızı desteklemek için e, en önemlisi şunu da söylemek istiyorum. Kullanmış olduğunuz bir ilaç yoksa mutlaka bir uzman tarafından kullanılmış olan ilaçların da e, kontrol edilmesi ve ona uygun bir e, yeşil çay, bitki çayının önerilmesini uygun buluyorum.
Bu noktada ben sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Şöyle, e, şimdi biliyorsun biz e, bir takım e, bu hormonlu spirallerimiz var, hormonlu korunma yöntemlerimiz var, progesteron içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunlar hastalarımızda ödeme sebep oluyor. Aslında e, bu ödemlerin çözülme çözülmelerine, yani çok bu son, bunun için bile sadece o korunma yönteminden vazgeçip Mirena'yı çıkarttırmak durumunda kalan
Yayınlandı.
Hı hı.
ya da geciktirici haplarda da progesteron var. Aynı sorunu hastalarım yaşayabiliyor. E, onlara ne önerirsin bu vücutlarındaki ödemi? Çünkü Mirena çok güzel bir korunma yöntemi. Bundan vazgeçmek de istemiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda tedavi amaçlı da kullanıyoruz.
Hı hı.
Onlara önerebileceğin bir e, doğal bir karışım e, var mı ödem atmak için? Senden bunu çok e, özellikle rica ediyorum cevaplamanı.
Evet, tabii kesinlikle. Şimdi burada zaten eğer ki sadece hani bu doğum kontrol noktasında bir ödem oluştuysa ki kişide ilaç herhangi bir farklı bir ilaç kullanmıyor.
Evet, özellikle progesteron kullanımına bağlı.
Tamam, tamamdır. Progesteron kullanımında özellikle kiraz sapı, mısır püskülü ve beyaz çayı bu arada çok fazla öneriyorum. Bunların karışımı şeklinde biraz içerisine kan şekerini de dengelemek adına e, kabuk tarçın da eklenebilir. E, yine biberiye ekleyebiliriz burada. Hani bir litrelik ya da işte bir buçuk litrelik günlük suyun içerisine ekleyerek hem sıvı tüketimini artırmak hem de ödemi artırmaya, e, idrara çıkmaya da çok yardımcı olacaktır. Beyaz çay özellikle e, hem bağışıklık sistemini bu dönemde e, toparlıyor.
Ben de
Ee, çok seviyorum beyaz çayı ben de. Gerçekten çok da kıymetli. Ee, tabii ki her beyaz çay da bu arada beyaz çay değil. Özür diliyorum. Şarjım bu arada yüzde yirmi.
sorumu soruyorum, kutuna gidiyorsun.
Evet.
E, yumurtayı yemiyorum, onun yerine geçebilecek yiyecek var mıdır?
Yumurtanın yerine bir kere geçebilecek besin yok. Yani yumurta elzem bir protein olmaz. Sürekli zorluyorum falan. Bir şekilde yumurtayı yemeyi e, kendime e, adet haline getirdim. Peki ne yapıyorum ben? Limon sıkıyorum üzerine. Hem demir emilimini artırıyorum. O limonun kokusuyla birlikte o yumurtanın kötü e, kokusunu da engellemiş oluyor. E, yeni bir e, canlı yayın konusu belirliyor olalım. Tekrardan görüşüyor olalım. Ağzına sağlık Nihan'cığım. Katıldığın için teşekkür ederim.
Senin de ağzına sağlık Burcucuğum. Ben teşekkür ederim organizasyonun için. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sevgiler, sağlıkla ve lütfen evlerimizde kalın.
Kesinlikle, kesinlikle. Siz evlerinizde kalın, biz akşamınızı şenlendiririz. Aklınıza takılan bütün soruları da cevaplıyor olacağız zaten.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Öpüyorum.
Çok öpüyorum. Görüşmek üzere Nihan'cığım.
Görüşmek